Bağışıklık sistemi vücudu enfeksiyon, yaralanma veya hastalıktan korumak için iltihap oluşturur. Ancak iltihap uzun süre devam ederse vücudun enflamatuar yanıtı sonunda sağlıklı hücrelere, dokulara ve organlara zarar vermeye başlayabilir. Zamanla bu DNA hasarına, doku ölümüne ve iç skarlaşmaya yol açabilir. Vücutta iltihaplanma olduğunda biyobelirteçler olarak bilinen bazı maddeler daha yüksek seviyelerde çıkar. Bir biyobelirteç örneği CRP olarak bilinen C-reaktif proteindir. C-reaktif protein iltihaplanmaya yanıt olarak karaciğer tarafından üretilen bir maddedir. Kandaki yüksek bir CRP seviyesi iltihap belirtisidir. Enfeksiyondan kansere kadar çok çeşitli durumlardan kaynaklanabilir. Yüksek CRP seviyeleri ayrıca kalbin arterlerinde iltihaplanma olduğunu gösterebilir. Bu da daha yüksek kalp krizi riski anlamına gelebilir. Bir diğer gösterge olan interlökin 6, çeşitli hücreler tarafından üretilen bir proteindir. İnterlökin 6, lupus, romatoid artrit gibi iltihaplanma veya sepsis gibi enfeksiyonla ilişkili bir durumu olan kişilerin değerlendirilmesine yardımcı olmak için kullanılabilir. Diyabet veya kardiyovasküler hastalıkların değerlendirilmesinde de kullanılabilir. Polifenol bakımından zengin nar suyu güçlü bir antienflamatuar etkiye sahiptir. İltihapla ilgili çeşitli hastalık risk faktörlerini önlemede etkili olabilir veya tedavisinde rol oynayabilir. Vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir ve oksidatif stres ve hasarı önleyebilir. Diyabet enflamasyonun bir sonucu olarak dolaşım sitokinlerinin artan konsantrasyonuna neden olur. Tıp Bilimleri Araştırmaları Dergisi'nin 2014 Mart sayısında yayınlanan klinik bir çalışmada tip 2 diyabetli hastalarda nar suyu tüketiminin enflamatuar belirteçler üzerindeki etkileri araştırıldı. Hastalar 12 hafta boyunca günlük olarak 250 ml nar suyu içti. Çalışma süresinin bitiminden sonra yapılan analizlere göre nar suyu iltihap göstergeleri olan interlökin 6'da %30, C-reaktif proteinde ise %32 oranında azalma sağlamıştır. Doğal tıpla ilgili kanıta dayalı araştırmaları ve gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.